Aşağıda bir canlının beslenme şekliyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Canlılar besin özelliklerine göre ototrof kendi besini yapan ve heterotrof dışarıdan alan şeklinde ikiye ayrılır. Işık enerjisini kullanarak besin üretimi yapıyorsa bu canlımız fotosentetik canlı olarak ifade edilir. Atmosfere oksijen vermek fotosentetiklere aittir ve lökoplast organeli taşıyorsa bu kesinlikle bitki yani fotosentetiktir. Bitkiler fotofosforilasyon yani ışıkla A T P üretimi yaparlar. Fotosentez reaksiyonlarında karbondioksiti ve suyu birleştirerek glikoz yani besin sentezi ve oksijeni üretirler. Bu olayı kloroplast organelinde yaparlar ve bitki ökaryotik canlı grubundadır. Ama hidrojen kaynağı olarak ben su molekülünü kullanırım. H iki S molekülünü kullanan canlılar kemosentetik canlılardır. Bu sebeple doğru seçeneğimizin A seçeneği olması gerekir. Bir besin zincirinde bulunan canlıların biyokütlesi en fazla olan ve dokularında biriken toksik madde miktarı en fazla olan canlı. Biz besin zincirini sıraladığımızda besin zinciri bitkiyle başlar. Yani zincirimiz çekirgeyle, şey, buğdayla başlar. Buğdayı çekirge yer, çekirgeyi kurbağa yer, kurbağayı yılan yer ve yılanı da atmaca yiyecektir. Biz buradan yola çıkaraktan biyokütlesi en fazla olan her zaman için besin zincirindeki bitkilerdir. O yüzden biyokütlesi en çok olan benim bitkim, bitkimden tüketicime doğru biyokütle azalır. Benim dokularımda biriken toksik madde miktarı en fazla olan canlımın son tüketici olan atmaca olması lazım. Çünkü her basamakta zincirde toksik madde miktarı arttığı için atmacanın dokularındaki toksik madde miktarı da artar. Bu sebeple doğru seçeneğin B seçeneği olması gerekir. Sindirim enzimleri gelişmemiş tek hücreli bir canlı. Bir canlının sindirim enzimi gelişmemişse biz bu canlıya parazit canlılar diyoruz. Ve parazit canlılar monomer olan sindirim enzimini kullanamadıkları için hazır besinleri aldıkları ortamda yaşarlar. Organik atık içeren, atık içeren ortam onların çoğalacağı bir ortam değildir. Onlar besinin olduğu ortamda yaşarlar. Otçul bir canlının ince bağırsağında yaşayabilme kapasitesine sahiplerdir. Çünkü otçul sindirir, onlar da otçulun sindirdikleriyle beslenirler. Sadece mineral içeren ortamda çoğalamazlar. Çünkü besin üretemedikleri için besin alması gerekir. Bu sebeple doğru seçeneğin yalnız ikinin olduğu A seçeneği olması gerekir. Aslan, kurt gibi canlıların besin artıklarından bakteri, mantar gibi canlıların yararlanması ve ortamın inorganik madde açısından zenginleşmesi. Ben aslan, kurt gibi canlıların besin artıklarından bakteri, mantar gibi canlıların yararlanmasını sağlıyorum ve inorganik besin üretiyorum. Yani aslan ve kurt polimer halde, Ben bunları monomere parçalıyorum ve öldükten sonra da bunları bunları oluşturan karbondioksit, su ve N H üç gibi bileşiklere parçalıyorum. Biz bu olaya çürüme işlemi diyoruz. Bunu saprofit yani ayrıştırıcı çürükçül canlılar yapar. Bu sebeple doğru seçenek C seçeneğidir. Ototrof beslenen canlılar hangilerine sahiptir? Ototrof beslenmek bir canlının kendi besini kendisi yapmasıdır. Ototrof beslenen canlılar kendi arasında kemosentez yapanlar ve kendi arasında fotosentez yapanlar olmak üzere ikiye ayrılır. Kemosentez yapanlar ışık enerjisini kullanırlar. Topraktaki vitaminleri doğrudan alamazlar, dolaylı yönden alabilme yeteneğine sahiplerdir. Hatta kendileri üretir. Kemosentetik canlılar ne yaparlar? Karbon kaynağı olarak karbondioksit tüketip su kaynağı olarak su molekülünü hidrojen kaynağı olarak, ama kemosentetik canlılar ayrıyeten H iki S ya da H iki gazını da tüketebilirler. Ben karbondioksit tüketme ve su tüketmeyi ortak kabul ettiğim için doğru seçeneğimin C seçeneği olması gerekir. Besin piramidinde bulunan enerji akışı sırası, biz enerji akışını ne yapıyoruz? Üretici olan canlılardan tüketici olan canlılara doğru sıralıyoruz. Burada o zaman sıraladığımız zaman inorganik maddenin organik maddeye dönüşmesi, yani benim karbondioksitimi alıp besine çevirme işlemimi yaptığım olay fotosentezle gerçekleşir. O yüzden benim fotosentezi yapan canlım da üreticidir. Bana soru demiş ki ikinci trofolojik düzeyde benim bitkim birinci trofolojik düzeydedir. Bununla beslenen canlı ise ikincil trofolojik düzeyde bulunur. Bununla beslenen canlı üçüncü trofolojik düzeyde bulunur. Yani aktarımın iki, bir ve üç şeklinde olması gerekir ve doğru seçenek B seçeneğidir. Besin zincirine yer alan canlılar aşağıda verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur? bir numaralı canlıdan dört numaralı canlıya doğru toplam biyokütle azalır. Evet, biyokütle toplam ağırlık demektir ve besin zincirinde en çok biyokütleyi üreticiler, üreticiden tüketiciye doğru gittikçe benim toplam biyokütlem yani toplam ağırlığım azalacaktır. Bu ifade doğrudur. üç numaralı canlı ikinci dereceden tüketicidir. Evet, üç numaralı canlımız yılandır. Yılana baktığımızda fare, benim kurbağam, benim buğdayım üretici, farem birinci tüketici, yılanım ikinci tüketici, atmacam üçüncü tüketicidir. O yüzden bu ifade de bizim için doğrudur. iki numaralı canlı besin piramidinin ikinci trofolojik düzeyinde, ikinci basamağında bulunur. Doğru seçenek E seçeneğidir.
Aşağıda iki farklı ototrof canlıda görülen bazı özellikler verilmiştir. Ototrof canlı bir canlının kendi besini kendisi yapması demektir. Benim ototrof canlıma baktığım zaman ototrof canlım kendi arasında fotosentetik ve kemosentetik olmak üzere ikiye ayrılacaktır. Fotosentetik olanlarda klorofil pigmenti var ve ışık enerjisi kullanılırken kemosentetikler bu olayı sitoplazmada ve kimyasal enerjiyle yaparlar. İkisinde de karbondioksit özümlemesi ortaktır. Fotosentezde hidrojen kaynağı su, kemosentezde su, H iki S ve H iki gazı olarak karşımıza çıkar. Buna göre aynı canlı tarafından gerçekleşmez demiş. Klorofil sayesinde ışık enerjisini soğurma fotosentetiklere aittir. Karbondioksit özümlemesi yapma hem fotosentetik hem de kemosentetiğin özelliğidir. Basit organikten kompleks organik yapabilme, yani burası ribozomdaki protein sentezidir. Tüm canlılar yapar. Karanlıkta besin üretmeyi sadece kemosentetikler yapar. O yüzden ikisini birlikte yapamayan bir ve dördün olduğu B seçeneğidir. Üretici, tüketici ve saprofit canlılarda hangisi ortaktır? Hepsi inorganik maddeyi kullanmak zorundadır. Evet, çünkü her canlıda inorganik madde su ve mineraldir. Her canlı bunu dışarıdan hazır alır. Organiği inorganik maddeye çevirmek, parçalamak demektir. Bunu sadece saprofit canlılarımız yapar. Oksijeni üretebilme, üretici olan bitkilerin özelliğidir. Çünkü bitkiler fotosentez yaparlar. Karbondioksit kullanma olayı, karbondioksit kullanma olayını yerine getiren canlı grubumuz bizim fotosentetik canlılarımızdır. Bu sebeple doğru seçenek bir ve ikinin olduğu A seçeneğidir. Besin zincirinde bulunan canlılara ait bazı özellikler verilmiştir. Besin piramidinde yer alma sırası. K canlısının azı dişleri iyi gelişmiş ve midesi dört bölmeli ise bu özellik otçul beslenen otoburlara aittir ve besin zincirinde ikinci trofolojik düzeyde yer alırlar. Dokularında biriken zehirli madde miktarı en fazlaysa üreticiden tüketiciye zehirli madde miktarı arttığı için en üst basamakta bulunan canlının L olması gerekir. N canlısı artarsa K azalır, L artar, ikisinin ortasındadır bu canlımız. M canlısı azalırsa K, N, L canlısı azalır. Besin zincirinde benim en üst basamakta bulunan canlımın L olması gerekirken benim ikinci trofolojik düzeyde bulunması gereken canlım K canlısıdır. Buradan yola çıkarak şıklardan gittiğimizde benim en üst basamakta olan tek canlı grubumun olduğu seçeneğin C seçeneği olduğu görülmekte.
Ama sıraladığımızda buradaki besin zincirini ne demişti? N canlısı artarsa K azalır, L artar. O yüzden benim sevgili N canlımın bunların ikisinin ortasında bulunması gerekirdi. M canlısı azalırsa benim sevgili K, N, L canlım azalıyor ise bu canlımın ise besin zincirinin temelinde olması gerekir. Sıralama M, K, N, L şeklinde ve cevap C seçeneğidir. Saprofit beslenen bir canlı hücresinde hangisi gerçekleşmez? Saprofit dışarıdan hazır alarak besinleri parçalama olayıdır. Bu canlılar parçalama olayı yaptıkları için sentez reaksiyonlarından sadece fotosentez ya da glikojen sentezi yaparlar. Glikoz artı fruktozu yapmak sükroz, yani bu bitkisel bir yapıya aittir. Oysa ki benim saprofitlerim ya mantardır ya da bakteridir. O yüzden bu seçenek yanlıştır. Karbondioksit ve suyu birleştirerek glikoz üretimini yerine getiriyor ise benim bu canlım kendi besini kendisi yapan bir canlıdır ama saprofitler heterotrof beslendiği için bunu yapamazlar. Fazla glikozu saprofit beslenen bakteri ve mantar glikojen olarak depolayabilir. Glikozu kullanıp solunumla karbondioksit ve su üretebilir. O yüzden doğru seçenek bir ve ikinin olduğu A seçeneğidir.